Evet gençler, yine sorumuz günlük hayatta kullandığımız çeşitli kimyasalların asitlik ve bazlıkları ile ilgili, yani pH'ları ile ilgili. Diyor ki aşağıdaki tabloda bazı maddelerin yirmi beş santigrat derecede pH değerleri verilmiştir diyor. Buna göre tablodaki maddelerden hangisinin pH değeri yanlış verilmiştir? Kezzap asit özelliği gösterir. Dolayısıyla pH'ı yediden küçüktür. Tuz ruhu yine hidroklorik asittir. Dolayısıyla pH'ı yediden küçüktür. Çamaşır suyu etken maddesi sodyum hipoklorittir ve bazik özellik gösterir. pH yediden büyüktür, doğru. Kabartma tozu sodyum bikarbonattır. Karbonatlı bileşikler de genel olarak baz özelliği taşıdığı için bu da doğru. Sirke, sirke asidik bir çözeltidir. İçerisinde sirke asiti dediğimiz asetik asit bulunur. Dolayısıyla asit özelliği gösterdiği için pH'ının normalde yediden küçük olması gerekiyor. Ama burada pH'i yediden büyük olarak gösterilmiş. Dolayısıyla pH'i yanlış olarak verilmiş olan sirkedir. Yani cevabımız Edirne'dir. Evet, yine bir asit baz sorusu. Bromotimol mavisi indikatör olarak kullanılan bir asit çözeltisidir. Asidik ortamda sarı, bazik ortamda ise mavi renk gösterdiğini söylemiş. Şimdi X çözeltisine baktığımız zaman renginin sarı olduğunu, yani bir asit çözeltisi olduğunu anlıyoruz. Y'ye baktığımız zaman ise mavi renkli olduğunu ve dolayısıyla baz olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla verilen şıklarda X'in asit, Y'nin baz olması gerekiyor. Şimdi Adana şıkkına bakalım. Adana şıkkında karboksil kökünü görüyoruz. Şimdi bir bileşin yapısında karboksil kökü varsa bu onun organik asit olduğu anlamına gelir. X asit doğru ama ikincisine baktığımız zaman Y'de baz olması gerekirken verilen H C L hidroklorik asit olduğu için, yani bir asit çözeltisi olduğu için yanlış. İkiye baktığımız zaman amonyak yine baz özelliği gösterir ama X çözeltisinin asit olması gerekiyordu, yanlış. Dolayısıyla Ceyhan'da da yine amonyağı vermiş, baz olduğu için yanlış oluyor. Geldik Denizli şıkkına. Denizli şıkkında ne var? Karboksilik asit var. Yani karboksil kökü var. Yine asit olduğunu biliyoruz. Peki Y çözeltisinde ne vermiş? Süt kostik dediğimiz sodyum hidroksit bazını vermiş. Biz ne yapacaktık? X çözeltisinde asit olanı, Y çözeltisinde de baz olanı bulacaktık. Dolayısıyla e, birincisinde asit, ikincisinde de baz olarak verilmiş. Yani X asit, Y baz. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli olacak. Bir de Edirne'ye bakalım. Edirne'de X'te H C L yani hidroklorik asiti vermiş, doğru. Ama ikincisi yani Y çözeltisi olarak da asetik asiti vermiş. Bu da asit olduğu için yanlış olacak. Dolayısıyla X'i asit, Y'nin baz olarak verildiği şıkkımız, yani doğru şıkkımız Denizli olacaktır.
Evet, asit ve bazların özellikleriyle ilgili bir soru yine gelmiş. Diyor ki aşağıda asit ve bazların genel özellikleriyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Asitlerin tatları ekşidir, doğru. Asitler bazlarla tepkimesinden tuz sınıfı bileşik oluşturur. Evet, asitlerle bazlar reaksiyona girdiği zaman tuz ve su oluştururlar. Diyor ki bazlar amfoter olmayan metallerle tepkimeye girmez. Şimdi genel olarak baktığımız zaman aktif metallerin tamamı asitlerle reaksiyona girdikleri zaman tuz ve hidrojen gazı açığa çıkaracak şekilde reaksiyona girerler. Genel olarak bazlar metallerle reaksiyona girmez. Bazlar sadece amfoter metal dediğimiz Zeynep, al, sana, benden, kırmızı, pabuç. Kısaltmasıyla verdiğimiz çinko, alüminyum, kalay, berilyum, krom ve kurşun dediğimiz sadece amfoter metallerle kuvvetli bazlar reaksiyona girebilir. Bunun haricindeki metallerle amfoter metaller reaksiyona girmezler. Doğru. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Evet. Sulu çözeltilerinde hidrojen iyonları derişimini artırdıkları için, yani ortamda iyon olduğu için elektriği iletirler. Doğru. Asit çözeltilerine su eklenirse pH değeri azalır denmiş. Şimdi asit çözeltisine eğer getirip su ilave ederseniz asitliği azaltırsınız. Asitliği azaltmak ne demek? Hidrojen iyonları derişiminin azalması demek. Hidrojen iyonları derişimi azalırsa pH ne yapacaktır? Artacaktır. Ama burada pH azalır demiş, yanlış. O zaman yanlış olan şıkkımız Edirne olacaktır. Evet gençler, sorumuz günlük hayatta kullandığımız kimyasalların asitik bazlıklarıyla alakalı. Diyor ki aşağıda verilen maddelerden hangisinin asidik veya bazik olma durumu yanlış verilmiştir? Diş macunu. Diş macunu baziktir, doğru. İkincisi kireç sökücü bazik demiş. Şimdi baktığımız zaman genel olarak temizlik malzemelerinden iki tanesi. Birincisi kireç sökücü, ikincisi de pas giderici. Bu iki madde hariç diğer bütün temizlik malzemeleri bazik özellik gösterir. Bunlar kim? Sabun, deterjan, çamaşır suyu, lavabo açıcı, diş macunu. Bunların tamamı nedir? Bunların tamamı bazdır. Şimdi kireç sökücüye geldiğimiz zaman kireç nedir? Kalsiyum karbonattır. Yapısında karbonat kökü taşıyan bileşiklerde hangi özelliği taşır? Bazik özellik taşır. Dolayısıyla bir maddenin kireci yani bazı çözebilmesi için onunla tepkimeye girmesi lazım. Bundan dolayı asitik özellik göstermesi lazım. Burada bazik özellik gösterdiğini söylemiş, yanlış. Domates asidik özellik gösterir, doğru. Süt, inek sütü ortalama pH'i altı nokta altıdır. Asidiktir, doğru. Yoğurt da yine asidik özellik gösterir, doğru. Dolayısıyla yanlış olan şıkkımız Bursa seçeneğidir.
Yine bir asit baz sorusu. Oda koşullarında pH değeri on iki olan bir çözelti ile ilgili. Biz şunu biliyoruz. Şimdi yirmi beş santigrat derece dediğimiz oda koşullarında sıfır ile pH'ı yedi arasında olan çözeltilerin asit, pH değeri yedi ile on dört arasında olan çözeltilerin baz olduğunu biliyoruz. Burada pH'ı on iki olan bir çözeltiden, yani bir bazdan bahsediyor. Bu baz çözeltisi ile ilgili verilen şıklardan hangisinin doğru olduğunu söylüyor. Amonyak ile nötralleşme tepkimesi verir diyor. Şimdi amonyağın kendisi nedir? Bazdır. Baz bazla tepkimeye girmez. Dolayısıyla birinci şıkkımız yanlış oluyor. O H iyonları derişimi hidrojen iyonları derişiminden fazladır. Şimdi gençler, bütün asit ve baz çözeltilerinde hem hidrojen hem O H vardır. Ama asit çözeltisinde hidrojen derişimi O H derişiminden fazladır. Baz çözeltisinde ise O H iyonlarının derişimi hidrojen iyonları derişiminden fazladır. Nötr çözeltide ise hidrojen iyonları derişimi ile O H iyonları derişimi birbirine eşittir. Şimdi baktığımız zaman bizim çözeltimizin pH'i on iki, yani bir baz. Baz olduğu için O H iyonları derişiminin hidrojen iyonları derişiminden fazla olması gerekir. Doğru söylemiş. Geldik magnezyum metali ile tepkime vererek hidrojen gazı açığa çıkarır. Şimdi genel olarak bazlar kimlerle? Aktif olan metallerle reaksiyona girmezler. Sadece aktif olan metaller içerisinde amfoter metaller dediğimiz çinko, alüminyum, kalay, krom, berilyum gibi amfoter olan maddelerle reaksiyona girerek hidrojen gazı açığa çıkarabilirler. Ama magnezyum amfoter olan metallerden bir tanesi değil. Bundan dolayı bazlar ne yapmayacaklar? Akti-, amfoter haricindeki diğer metallerle reaksiyona girmediği için magnezyum elementiyle reaksiyona girip de hidrojen gazı oluşturmayacaktır. Dolayısıyla bir baz çözeltisi için verilenlerden yalnızca ikinci şıkkın doğru olduğunu, yani cevabımızın Bursa olduğunu söyleyebiliriz. Evet, yine bir asit baz sorusu. Diyor ki aşağıda verilen maddelerden hangisi suda çözündüğü zaman O H iyon sayısını artırır? Bize verilen şıklardaki maddelerden aslında hangisinin baz olduğunu bizim anlamamızı istiyor. Şimdi baktığımız zaman birinci maddemizin bir ametal oksit olduğunu görüyoruz. Şimdi ametal oksitler iki şey olabilirdi. Eğer bir ametal oksitte oksijen sayısı büyük ametal sayısı ise Kim gibi? Karbondioksit gibi, S O üç gibi, N iki O üç gibi. Bakın tamamında oksijen sayısı ametalden daha fazla. Dolayısıyla bunlar asit. Ama eğer bir ametal oksitte oksijen sayısı küçük eşit ametal sayısı ise genel olarak biz bunlara ne diyeceğiz? Nötr oksit diyeceğiz. Karbon monoksite baktığımız zaman karbon monoksitte oksijen sayısı karbon sayısına eşit olduğu için karbon monoksitin bir nötr oksit olduğunu söyleyeceğiz. H C L'e baktığımız zaman H C L nedir? Asittir. Daha sonra karboksilik asit olan formik asite bakıyoruz. Karınca asitimiz. Şimdi yapısında karboksil grubu taşıyan bileşiklerin tamamı asit özelliği gösterir. Tamamı organik asittir. Dolayısıyla D şıkkında da asiti görüyoruz. Edirne'ye baktığımız zaman Edirne'de de yine bir ametal oksit görüyoruz ve oksijen sayısının ametalden fazla olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun da asit olduğunu söyleyebiliriz. Ceyhan'a geldiğimiz zaman Ceyhan'da bir aktif metal olan potasyumun oksijenle yapmış olduğu bir bazik oksiti görüyoruz. Şimdi metal oksitler iki şey olabilir. Ya amfoter oksit olabilir ya da bazik oksit olabilir. Peki hangileri amfoter? Bizim amfoter metallerimiz var. Zeynep, al, sana, benden, kırmızı pabuç. Şimdi bu metallerimiz amfoter metaller. Çinko, alüminyum, kalay, berilyum, krom ve kurşun. Bunun haricindeki, amfoter metaller haricindeki bütün metal oksitler bazik özellik gösterir. O zaman benim bileşiğim hangi özelliği taşıyacak? Baz özelliği taşıyacak. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Evet, yine bir asit baz sorusu. Diyor ki suda çözündüğü zaman birden fazla sayıda hidrojen iyonu veren maddeler poliprotik asitler olarak adlandırılır. Diyor ki buna göre aşağıda verilen maddelerden hangisinde hangisi poliprotik bir asit değildir diyor. Şimdi genel olarak baktığımız zaman mesela hidroklorik asit. Hidroklorik asit suda çözündüğü zaman suya molekül başına kaç tane hidrojen iyonu verdi? Bir tane. O zaman biz buna ne diyoruz? Tesir değerli bir olan bir asit diyoruz. Ama şimdi şıklara baktığımız zaman mesela sülfürik asit. Sülfürik asit suda çözündüğü zaman iki hidrojen ve bir de sülfat iyonu olmak üzere molekül başına ortama iki tane hidrojen veriyor. Dolayısıyla bunun tesir değerli iki olan bir asit olduğunu söyleyebiliriz. Poliprotik demek çok değerlikli demek. Yani birden fazla molekül başına ne veren? Hidrojen veren e, asit poliprotik bir asittir. Baz için düşündüğümüz zaman birden fazla O H veriyorsa bu da poliprotik bir bazdır. Şimdi şıklara baktığımız zaman zaten dört tanesinin hidrojenli asit olduğunu görüyoruz. Hidrojenli asitlerde genel olarak hidrojen sayısı o asitimizin tesir değerliğini verirler. Şimdi Adana'daki karbonik asit, B'deki sülfürik asit, C'deki fosforik asit ve E şıkkındaki oksalik asite baktığımız zaman bunların tesir değerliklerini hidrojen sayısından görebiliyoruz. Ve bunların hidrojen sayılarının iki ve daha fazla olduğunu, yani poliprotik asit olduğunu görebiliyoruz. Ama C'ye baktığımız zaman C'de bir organik asit görüyoruz. Organik asitlerin özelliği şudur. Bunların tesir değerliği karboksil grubu sayısı kadardır. Ben şimdi asetik asite baktığım zaman bunda bir tane karboksil grubu görüyorum. Dolayısıyla asetik asit suda çözündüğü zaman suya bir tane hidrojen iyonu vereceği için onun da denklemini gösterelim. Asetik asit suda çözünüyor ve iyonlarına ayrışıyor. Ve baktığımız zaman molekül başına suya bir tane hidrojen verdi. Dolayısıyla tesir değerli bir olan bir asit. Dolayısıyla poliprotik asit değil, cevabımız Ceyhan oluyor. Evet, yine bir asit baz sorusu. Suda çözündüğü zaman hidrojen iyonu derişimini artıran maddeler asit özelliğindedir demiş. Ancak yapısında hidrojen atomu bulundurmasına rağmen asit özelliği göstermeyen maddeler vardır demiş. Buna göre bileşiklerinden hangileri asit özelliği göstermez? Şimdi bir maddenin asit olarak davranması için suda çözündüğü zaman suya verdiği iyona bakması gerekiyor. Şimdi bir maddenin baz olması için de suda çözündüğü zaman suya verdiği iyonun O H olup olmadığına bakmak gerekiyor. Şimdi yapısında hidrojen bulunduran her şeye asit diyemeyiz. Şimdi amonyağa baktığımız zaman amonyak suda çözündüğü zaman yapısında hidrojen olmasına rağmen suya hidroksil iyonu veren bir zayıf baz olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yapısında hidrojen olmasına rağmen kendisi bazik özellik gösterir. Birinci öncülümüz doğru. İkincisine baktığımız zaman C H dört. C H dört bir hidrokarbondur. Zaten hidrokarbonların tamamı apolardır. Bırakın asit ya da baz özelliği göstermesi, apolar olduğu için suda çözünmez. Suda çözünmediği için de maddemizin asit ya da baz olarak davranması mümkün değil. Dolayısıyla C H dört molekülü de e, baz özelliği ya da asit özelliği göstermiyor. Sodyum hidrüre geldik. Sodyum hidrür, sodyum metali ile hidrojenin hidrojenden oluşmuş iyonik yapılı bir bileşiktir. İyonik yapılı bileşik ol, yani kendisi bir tuzdur. Bundan dolayı asit ya da baz özelliği göstermez. Yapısında her ne kadar hidrojen bulunmasına rağmen. Dolayısıyla bir de şunu da ifade etmek lazım. Şimdi sodyum hidrür tuzumuz suda çözündüğü zaman iyonik yapılı olduğu için sodyum artı iyonuyla hidrojen eksi iyonunu verecektir. Çünkü buradaki hidrojen artı değil, eksi bir değerlikli hidrürdür. Zaten bu anlamda da suda çözündüğü zaman hidrojen iyonu veriyor ama bu hidrojen iyonumuz hidrojen artı değil, hidrür dediğimiz eksi bir olduğu için bu bileşiği de zaten ne olarak ifade edemeyiz? Asit olarak ifade edemeyiz. Dolayısıyla verilen amonyak, C H dört ve sodyum hidrür bileşiklerinin hiçbirinin asit özelliği göstermediğini söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Şimdi görsel şeklinde bir bazın suda çözünmesi verilmiş aslında. Şimdi baktığımız zaman mavi olan atomumuz azot, kırmızı olan oksijen ve yeşil olan hidrojen. Şimdi N H üç molekülünün, N H üç molekülünün suda çözündüğü zaman suya ne verdiğini göstermişler aslında bize. Amonyum iyonu ile O H eksi iyonu vermiş şekilde bize şematize etmiş bir nevi. Diyor ki buna göre hangileri doğrudur? Şimdi baktığımız zaman şuradaki oksijen atomu, şuradakinin de hidrojen ve eksi bir yüklü bir yapı, yani O H eksi iyonu verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla amonyak suda çözündüğü zaman suya ne vermiş? O H iyonu vermiş. Demek ki amonyak bazmış. Diyor ki N H üçün sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Şimdi iki türlü elektrik iletkenliği var. Bir metallerde. Metallerdeki elektrik iletkenliği serbest hareketli iyonlarla oluyor. Çözeltilerdeki elektrik iletkenliği ise iyonlarla oluyor. Şimdi eğer bir çözeltide iyon var ise buradaki gibi bu onun elektriği ileteceği anlamına geliyor. Dolayısıyla şekle baktığımız zaman burada iyonları görüyoruz. İyon olduğu için çözeltinin elektrolit yani elektriği iletebileceğini söyleyebiliriz. Diğerine baktığımız zaman çözünme sırasında suyun pH değeri azalır. Şimdi baktığımız zaman amonyak bir baz olduğu için suya O H iyonu vermiş. O H iyonlarının derişimi artıyorsa hidrojen iyonlarının derişiminin azalacağı anlamına gelir. Hidrojen iyonları derişiminin azalması da pH'ın artacağı anlamına gelir. Dolayısıyla çözünme sonucunda suyun pH değerinin azalması yanlış olacaktır. Doğru seçeneğimiz Bursa olacaktır. Evet, yine bir asit baz sorusu verilmiş. Diyor ki aşağıdaki tabloda bazı oksit bileşiklerinin suda çözüm, sulu çözeltilerinin pH değerleri verilmiştir. Diyor ki buna göre hangileri yanlıştır? Şimdi baktığınız zaman gençler magnezyum, karbon, potasyum, azot ve kükürt elementlerinin oksijenle yapmış olduğu bileşiklere bakmış, bakıyoruz. Şimdi biz genel olarak oksitleri ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi ametal oksit.
Ametal oksitler iki şey olabilir. Bir ametal oksit ya asidik oksit olabilir ya da nötr oksit olabilir. Şimdi genel olarak kitaplarda şöyle geçer. Ametal oksitlerin oksijence zengin bileşiklerine asidik oksit denir. Yani karbondioksit, kükürt dioksit, kükürt trioksit gibi eğer oksijen sayısı ametal sayısından fazla ise bu onlar asidik özellik gösterir. Eğer bir ametal oksitte oksijen sayısı ametal sayısından daha küçük, N iki O gibi ya da karbon monoksitteki gibi oksijen sayısı ametal sayısına eşitse, yani sizin bileşiğiniz oksijence fakir bir ametal oksitse bunlar da bazik özellik gösterir. Pardon, nötr özellik gösterir. Şimdi nötr oksitler adından da anlaşılacağı gibi nötrler. Bundan dolayı asit ve bazlarla reaksiyona girmezler. Suda da çözünerek hidrojen ya da O H iyonları derişimini artırmazlar nötr özelliklerinden dolayı. Şimdi ikinci olarak da metal oksitler. Şimdi metal oksit bileşiklerine baktığımız zaman bir metal oksit iki şey olabilir. Ya amfoter olabilir ya da ne olabilir? Bazik oksit olabilir. Peki neye göre? Şimdi asidik ya da bazik oksitler gibi, yani ametal oksitler gibi bir sayı falan var mı? Yok. Şimdi burada sadece şuna bakacağız. Bizim amfoter metallerimiz var. Zeynep, al, sana, benden, kırmızı, pabuç. Şimdi çinko, alüminyum, kalay, berilyum, krom ve kurşun. Bunlar amfoter metallerdir. Amfoter metallerin hem oksitleri, mesela çinko oksit, hem de hidroksitleri, çinko hidroksit gibi. Bunlar nedir? Amfoterdir. Aside karşı baz, baza karşı asit gibi davranırlar. Ama nötr olan suya karşı davranış geliştiremezler. Yalnızca nötr olan suda çözünmez ve suyla reaksiyona girmezler. Bunun haricinde, yani amfoter metaller haricindeki bütün metal oksitler bazik özellik gösterir. Şimdi potasyum oksit, magnezyum oksit. Bakalım yukarıda başka metalimiz var mı? Yok. Bakın metal oksitler eğer metaliniz amfoter metal değilse tamamı bazik özellik gösterecektir. Şimdi tabloya geri dönelim. Tabloya baktığımız zaman birincisinde bir metal oksit görüyoruz. Metalimiz magnezyum, amfoter değil. Amfoter olmadığına göre bu metal oksitimizin baz özelliği gösterdiğini söyleyeceğiz. O zaman pH'nin yediden büyük olduğunu söyleriz. İkincisine baktığımız zaman karbon bir ametal.
Dolayısıyla bir ametal oksite bakıyoruz. Ametal oksitte ne demiştik biraz önce? Eğer oksijen sayısı ametal sayısından daha fazla ise biz bunun asitik özellik gösterdiğini söyleriz. Dolayısıyla pH'i yediden küçük olur, doğru. Üçüncüsüne baktığımız zaman amfoter olmayan aktif bir metal var, potasyum. Biz ne dedik? Metallerin oksitleri eğer metaliniz amfoter değilse bazik özellik gösterecektir. Dolayısıyla pH'i da yediden büyük olacaktır. Geldik azot dioksite. Baktığımız zaman azot nedir? Azot bir ametaldir. Ametal oksitlerde eğer oksijen sayısı ametalden fazla ise biz onun asit özelliği gösterdiğini söyleriz. Şimdi baktığımız zaman pH'ına yediden büyük demiş. pH'in yediden büyük olması baz olduğu anlamına gelir. Ama azot dioksit bir asidik oksittir. Dolayısıyla yanlış olacaktır. Diğerine de hemen bakalım. Kükürt bir ametaldir. Ametallerin oksijence zengin bileşiklerine biz ne demiştik? Asidik oksit demiştik. E, asit olduğuna göre pH'i yediden küçük. Yine bu da doğru olacaktır. Dolayısıyla baktığımız zaman yanlış verilmiş pH hangisine ait? N O iki bileşiğine ait. Yani cevabımız D seçeneğidir.